Evet, Atatürk ölmedi, yüreğimizde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Ne güzel bir parçadır bu musiki parçası ve çocuklarımız ne güzel söylerler. Atatürk ölmedi. Yani Atatürk gibi insanlar ölmez zaten. Yani o dünya durdukça yaşayacak. Şuradan başlamak isterim. Siz hani bez filan dediniz. <laughs> Bezden başlamak isteriz. Nazilli Bez Fabrikası örneğiyle Atatürk'ü anlatmaya girişebilirim. Nazilli Bez Fabrikası Sümerbank denen kurumun kurduğu on dokuz fabrikadan birisi. Onun içinde kağıt fabrikası var. Onun içinde e, yine çok değerli fabrikalar var ama bez fabrikası ilginçtir. Nazilli Bez Fabrikası, evet, bez üretiyordu. Yani Türkiye'de üretilemeyen bez üretiyordu. Ya bez bile üretemiyorduk bu arada. Onu da söyleyelim. Evet, yani Nazilli Bez Fabrikası'nın özelliği şu. Fabrikada aynı zamanda tiyatro bölümü var. Sinema bölümü var ve haftanın altı günü yeni filmler getiriliyor. Ayrıca bir müzik topluluğu var ve çevreye, konserlere gidiyor. Nazilli ile fabrika arasında tren var ve gidiş geliş parasız. Yani Nazilli Bez Fabrikası örneği Atatürk'ün sanayi devriminin çok ilginç bir örneğidir ve sadece bez üretmiyordu, çevreyi aydınlatıyordu. Evet, yani bu, bu anlatılmalıyken bize ne anlatıldı? Ben on yaşımda ortaokul birinci sınıfta öğretmenimiz dedi ki on Kasım'da şiir okumak isteyen var mı? Ben de el kaldırdım. Öteden beri, çocukluğumdan beri şiiri ve şiir okumayı seviyorum. Şöyle bir şiir. Atatürk kim diye sorsalar bana, bir de böyle ellerimizi yukarı aşağı kaldırarak şiir okumak gibi bir adet. Atatürk kim diye sorsalar bana, yeri gösteririm, göğü gösteririm, sarı saçlı mavi gözlüydü derim. Bitti. Biz ne yazık ki gençlerimize Atatürk'ün sarı saçını ve mavi gözünü öne çıkaracak bir Atatürk anlattık ve bu büyük yanlış oldu. Bu çok büyük yanlış oldu. O yüzden de gençlerimiz, aydınlarımız, Atatürk gibi bir liderimiz, bir aydınlatıcımız, bir ağartıcımız, bir devrimcimiz, bir kurtarıcımız ve ortaya koyduğu ideoloji ve uygulamalarıyla yaptığı Türk devrimiyle Döneminde Türkiye'yi her anlamda yükseklere çıkarmış olan bir liderimiz varken ne yazık ki biz sağa sola saptık. Evet, saptılar demiyorum. Saptık diyorum. Yani burada bir öz eleştiri de bulun. Nasıl saptık? Kurtuluşu sola sapanlar ortanın solunda, sosyal demokraside, sosyalizmde aradılar. Şöyle söyleyeyim, Che Guevara, Castro Atatürk'e hayran iken biz onları putlaştırdık, putlaştırdık. Onlara hayran olduk. Başka sağa saptık, milliyetçi muhafazakarlık, milliyetçi mukaddesatçılık, Türk İslam ülküsü, Türk İslam sentezi gibi daha yani Nazi, Nazizme kadar gidenler oldu <laughs> yani bu arada. Ne gerek vardı ki buna? Ya Atatürk'te zaten ne ararsan var işte önünde, önünüzde biraz önce gördüğüm değerli merhum hocamızın kitabı. Evet.
Evet hocam.
Hoş geldin Atatürk. <laughs> Tabii ki ben Atatürk'le ilgili ne bulursam okuyorum, onu da okudum. Bu arada onu söyleyeyim. Hocamızın Diyanet İşleri Başkanı olması için benim uğraşmamı isteyen bir Hacı Ahmet Kayhan Dede vardı. Hacı Ahmet Kayhan Dede. Evet. O çok büyük bir yol göstericiydi. O bir gün dedi ki Atatürk evliyadır. Evet. Böyle gözüme dik dik bakarak söyledi. Doğrusu şaşırdım. Çünkü ben evliyaları seviyorum. Atatürk'ü seviyorum ama zihnimde ayrı kompartımanlarda onların yeri.
Evet.
Ayrı odalarda. Birden aradaki duvarı yıktı Kayhan dedem ve dedi ki Atatürk'ün kitaplarını bir daha oku ve evliyalığın ne olduğunu da iyi düşün dedi. <laughs> Şimdi ben bunu söylediğim zaman kıyamet koptu. Yani birileri beni eleştirdiler. Yahu kardeşim ben söylemiyorum. Ben Hacı Ahmet Kayhan dedenin bana söylediğini söylüyorum. Tabii ki o dediği için de inanarak söylüyorum. O ilk okuduğum şiire tepki olarak adına tabii ki şiir denemez ama Atatürk'le ilgili saptamalarımı ortaya koyan bir şiirimsi alt alta dizeleri de ben yazdım. Atatürk kimdir diye sorsalar bana diye başlıyordu. Ben de şöyle dedim. Atatürk kimdir diye sorsalar bir gün bana, okuyandı o derim, gerekeni yazandı, gerçekleri sezendi, karınca ezmezdi.
Evet, karınca ezmediğini biliyoruz. Düşmanları ezendi. Tuzakları kırandı, oyunları bozandı. Hem tarihi yapandı, hem de dönüp yazandı. Hayatı bahasına bize bir yurt kazandı. Komutandı, başkandı, düşünürdü, ozandı. Türk ulusu da onu Atatürk diye andı. Evet, yani benim anlatacaklarım saatlerce vakit olsa anlatırım ama özeti budur.
Evet.
Yani okumasını mı söyleyelim, yazmasını mı söyleyelim, düşünürlüğünü mü söyleyelim? Ama şunu söyleyelim, yani en başta bize bir yurt kazandı. Burada çok ince ve önemli bir noktayı belirtmek isterim. Bu kadar okumalardan sonra seksen dört hafta ben T R T'de Atatürk anlattım. Sonra bu iktidar gelince dediler ki artık öğrenmiştir, öğrenmişlerdir, kaldırdılar. Sonra başka bir kanala, Kanal B'ye gittim. Orada elli, elli iki defa daha anlattım, elli iki hafta. Sonra başka yerlerde anlattım, Cem T V'de anlattım. Konferanslar, şunlar bunlar filan. Yıllardan beri Atatürk anlatıyorum, anlamaya çalışıyorum. Hala öğrendiklerim oluyor. Yeni bir takım bilgilere ulaşıyorum. En son mesela öğrendiğim sekizinci Edward geldiği zaman yemekte demiş ki Ekselans, İngiltere Kralı, savaş olursa ne kadarlık bir ordu çıkarabilirsiniz? Demiş ki Atatürk, yani düşmana göre değiştir ama bir milyon çıkarır. Edward demiş ki hmm, demek ki iki milyonluk bir ordunuz var. Atatürk demiş ki yok yok bir dedim. Anladım demiş. Bir milyon ordu, bir milyon da siz. Etti iki milyon. Bu tam gerçeğin ifadesidir. Çok bu kadar okumadan sonra açık söylüyorum. Eğer Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı biz Yunanlara karşı o zaferleri kazanamazdık.
Evet.
Kazanamazdık. Yani bir örnekle söyleyeyim. İsmet Paşa da büyük bir kurmaydır. Hep sınıfının birincisidir. Enver Paşa onu seçip kendine yaver yapmıştır koca Osmanlı ordusu içinde. Ama Eskişehir Kütahya Savaşlarını yönetirken yüz bin kişilik ordumuz vardı ve onun komutasında ne yazık ki Türk ordusu yenilmeyi bırakın bozguna uğradı. Öyle bir bozgundu ki ordu kaçmaya başladı. Ordu dağılıyor. Evet, bitti. O da böyle ellerini almış, ellerinin arasına başını almış. Yakup Kadri karargahta o yazıyor. Yakup Kadri diyor, hayale yer yok, her şey bitti. O da bozguna uğramış.
Atatürk yetişiyor ve ona diyor ki şimdi kazandın. Yani onu önce bozgundan kurtarıyor, sonra orduyu, kaçmakta olan orduyu, yani bozgun firar içindeki orduyu ricat, geri çevirme haline getirerek Sakarya berisine getiriyor. Sonra da Başkomutan Meydan Savaşı'nda savaşın kazanılmasının nedeni Atatürk'ün yaptığı işlerdir. Evet.
Evet.
Yani dolayısıyla kurtarıcıdır.
Evet.
Kurtarıcı.